İnsanlarla iletişimde e, yapıldığında fayda veren, yapılmadığında zarar veren bir konu var. Bunun adı ben dili. Yani şöyle anlatalım. İnsanlara karşı ben dili kullanmak faydalı, sen dili kullanmak zararlı. Bu da şöyle oluyor. Mesela birine yaptırmamızı istediği, ya yaptırmak istediğimiz bir iş var. Bunu böyle yap ve bir şey dediğimizde yapılmadıysa bunu niye yapmadın dediğimizde, yani karşıdakine sen diliyle hitap ettiğimizde onunla kendimizi ayrıştırmış oluyoruz. Ama bunun yerine bunu böyle yap demek yerine bunu böyle yapalım. Bunu böyle şöyle götürelim. Şunu şöyle yapalım. İşte hadi bu konuyla ilgili şöyle düşünelim. Şöyle düşünsek daha iyi olabilirdi gibi. Karşıdakini niye düşünmedin değil de keşke düşünseydik gibi kendimizi onun yerine koyarak yaptığımız iletişimlerde karşıdakini kazanmamız daha kolay olur. İyi bir bu bir ticaret adamıysanız ticaretinizde fayda olur. Babaysanız çocuğunuzla iletişimde fayda sağlar. Karı koca ilişkilerinde fayda sağlar. Yani bunu niye böyle yapmadın değil. Ya bunu keşke şöyle yapsaydık. Ya şunu getir değil, şunu getirelim gibi. Bunu deneyin. Çok faydasını göreceksiniz.